Tamam mı?
Muharrem ayı biliyorsunuz yas-ı matem oruçları bitti. Şu anda da aşure günleri başladı. Öncelikle Kerbela'da şehit olan Hazreti Hüseyin, Ehli Beyt'in ruhları şad olsun. O acıları unutmadığımızı göstermek için birlik, beraberliğin, kardeşliğin sembolü olan aşuremizi de şu anda Osmangazi Metro İstasyonu çıkışında milletvekillerimizle birlikte, il başkanımız, ilçe başkanımızla birlikte dağıtıyoruz. Allah kabul etsin. Allah bir daha insanlığa böyle acılar yaşatmasın.